Wunafe TV.
Bugün Wunafe TV olarak Ankara'nın göbeğinde Kızılay'dayız. Bu ülkede 3 milyonuz, 5 milyonuz diyoruz. Bakalım Kızılay'da bugün Çerkezleri kaç kişi tanıyacak?
Çerkezler özünü sözünü bilen insandır.
Atatürk'ün de Çerkezlerden, kökeninin Çerkezlerden olduğu bile söylerlerdi bana.
Дыкъыщыхъуам къыджаӏар псэм и пэ напэс, бзэр, хабзэр, хасэр куэдым япэс ныджы жьауэ умыщӏ, зыгуэр къытхуэмыщӏэн.
Çerkez dendiğinde aklına direkt bir tane mafya babası var. Çerkes Cengiz diye. Cengiz Şıktaroğlu. O canlanıyor aklında.
Çerkezler kimdir?
Çerkezler aslında Türk milletidir.
Bilmiyorum.
Çerkezler var Türkiye'de ama yurt olarak belli bir yurdu var mı bilmiyorum.
Hiç duymadım aslında da, yani birkaç kere gördüğüm oldu ama hiç belli etmiyorlar kendilerini. Yani bildiğin Türk gibiler yani.
Birkaç kere gördün, kendilerini belli etmiyorlar. Uzaylıyız.
Дыкъыщыхъуам къыджаӏар псэм и пэ напэс, бзэр, хабзэр, хасэр куэдым япэс ныджы жьауэ умыщӏ, зыгуэр къытхуэмыщӏэн.